Merhaba, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Arpalı köyden Kasım Can, gülen adam, gülen adam. <laughs> Babam vefat etti, ablam dedi neye gülüyorsun? Ben dedim valla dayanamıyorum, hep gülerim, gülmesem patlarım. <laughs> Bir tane komşumuz var, hastaydı, hep beni çağırıyordu, diyor Allah aşkına gel bana gül diyor, ben dayanamıyorum. Neyse olsa ben öleceğim. Gül, ben hiç olmazsa içim rahat olsun. <laughs>
Hastaları iyileştiriyorsun yani.
İyileşiyorum, güldüğüm zaman iyileşiyorum.
Doktor dedi.
Doktor, vallahi. <laughs> Hastaneye götürüyorum. Hemşireler, doktorlar hepsi benim üzerine topluyor. Hasta da zaten kanser ölüyor. <laughs> Hep onlara gülüyorum yani, onların durumu iyi olur diyor, beni al evime götür, ben iyileştim. <laughs> Ya.
Trafikte ceza yedin mi?
Trafikte bir sefer ceza yedim. Ben gittim ceza vermeye, güldüm. <laughs> Neye gülüyorsun dedim, ben para verdim, içim rahat oluyor.
İyiydi baba.
İcrası var, çiftlik icrası. Ondan sonra bir baktım adam para ödeyecek, ben gülmeye başladım. <laughs> Neye gülüyorsun? Abi dedim gülmezsen dayanamıyorum yani, sana icra gelmiş, bana ne, bana da geldiğin zaman ben gülüyorum yani. <laughs>
Bakkala müşteriler geldiğinde de
Müşteriler gelirse gülerim. Beklerse kapıda vuruyor. <laughs>
ne zamandan beri gülüyorsun?
Vallahi ufaktan beri hep böyle gülüyorum. Aynı Kemal Sunal gibi hep gülüyorum yani.
Evlenirken nasıl evlendin? Kız istemeye nasıl gittin?
Evlendim, babam gitti dedi tamam seni evlendim, dedim sıkıntı yok.
Başka bir kız istemeye gitti, güldü, kızı vermediler.
Evet güldüm güldüm dedi bu delidir. <laughs>
Valla.
Valla Şatıroğlu köyüne gittim, dedi delidir dedi. Baba dedi bu delidir dedi, ben kızımı vermem. <laughs> Ama ben geldim, bunun babası da zaten beni tanıyordu diye amcamdı. Bana akraba.
Sizi istemeye geldiklerinde nasıl oldu? Güldü mü orada da?
Yok bırakmadı, babam gitti tamam önce öyleydi diyor.
Yok o da
Tamam tamam.
eskiden öyleydi.
<laughs>
O geldi, bu gelmedi ki. Babası geldi.
Zaten birbirini görüyorduk yani.
Hı hı.
Saat 12'de kalkıyor. Gülme yani, çocuklar yatıyor, korkuyor. Diyor valla ben ne yapayım, dışarı çık gül. Valla ben korkuyorum ben de. Git dışarıda gül, ben ne yapayım?
Ya ne yapayım arkadaşlar, samimi arkadaşlar telefon açıyorlar. Gül saat 12'de 1'de ben de kalkıp gülüyorum.
Telefondan gülme siparişi mi veriyorlar?
Ha.
Vallahi veriyorlar ya. Ben diyorum daha
Ben arıyorum en çok.
Vallahi ama aynen öyle.
yeter ya.
Vallahi.
Ben çok arıyorum. Ben çok arıyorum.
Ne?
Peki siz uykuya daldığınızda birden uyanıyor musunuz böyle güldüğünde?
<laughs> Yok.
<laughs>
Çocuklar da alıştılar.
Evet.
Alışıyorlar yani, sıkıntı yok.
Biz zaten oruç az kaldı, oruç tutacağım mı gece yani azan mazan dinlemiyor. O gülüyor, bizi kalkıyor yine yatacağız. <laughs> Vallahi.
Ama da onlar götürüyor.
Askerde ne oldu peki?
Askerde <laughs>
Hiç bahsetme. Vallahi.
bir komutan vardı. Bana dedi sen nasıl araba sürüyorsun? <laughs> O kelimeyi söylemiyorum. Baya ters söylüyor. Ondan sonra camı nasıl siliyorsun dedim. Ben böyle yok öyle demiyor. Gülüyordu.
Dayak yedin mi askerde?
Yedim daha dişi kırdı ya. <laughs>
Peki
Güldüm, bilmiyordu adam zavallı ya.
yine güldün mü dayak yedin?
Oradan güldüm, ondan sonra vurdu. Bir tane burada benim amcam oğlu bir tane mektup bana göndermişti. Kasım fazla gülme seni döver. <laughs>
Ya askerde dayak yedikçe yine gül.
Dayak yedim, tekrar güldüm yani.
Ya o vurdu sen güldün.
O vurdu ben güldüm, o vurdu ben güldüm dedi manyak.
Ben güldüm, o vurdu.
<laughs>
Kim pes etti?
Efendim?
Komutan pes etti.
Komutan pes etti daha, komutan vurmadı ki. <laughs> Ben kaçtım. O peşimden kaçtı, yakalayın ben kaçtım. <laughs>
Peki bu korona var. Ne oldu bu korona ya?
Valla korona ben hiç işime almıyorum. Aldığım zaman korkuyorum. <laughs> Böyle güldüğün zaman o da kaçıyor bence ya. <laughs>
20 yıldır gülen adamla evlisin.
<laughs> 20 yıldır. Evet evet, çok mutluyum.
Tabii. Niye mutlu olmasın?
E var her gün gülüyor zaten.
<laughs>
<laughs>
Niye mutlu olmasın? <laughs>
E ne yapalım bu?
Parası var, bakkalı var, tarlası var, çiftçilik yapıyor da. Bazen gidiyor biçine de gidiyor ha.
Hiç kavga ettiniz mi?
Ara sıra eskiden ya şu anda değil. Eskiden biz çok kavga ediyoruz.
Gülüyor muydu yine hocam?
He he gülüyor.
Hem vuruyordum hem gülüyordum.
Hem bunu da gülüyordu. <laughs> İyi baba nedir?
<laughs>
Ne? Nasıl geçti 20 yıl?
Vallahi güzel geçti ama çabuk geçti. Hani bilmiyordum hiç.
Sanki o zannediyor 20 gündür geçmiş
Hah. Vallahi 20 gündür sanki. Vallahi doğru diyor valla. Ne yapalım?
Nasıl geçtiğini anlayamadın yani.
Yok yok hiç anlamadım.
Hep gülerek yaşadın.
Sabah gülüyor, akşam gülüyor. Hah. Ona Şaban diyordum ben. <laughs> Vallahi. Huy öyleydi. Banyo yaptığı zaman ben onu şeyle, türsülle, çamaşırla banyo yaptığım zaman o gülüyor, ben yapıyorum. O gülüyor, ben yapıyorum. <laughs> Valla sıcak suyla döküyorum, o gülüyor, ben yapıyorum.
Baba daha yeter ya.
İyi bu bir tane diyor.
Mutlusunuz.
Evet.
Ne yapıyor baban? Sürekli mi gülüyor?
Evet, her gün gülüyor.
Ay bu bir.
Katışta güle yapıyor. Hakikaten çalmıyor.
Sizi
Ha?
Bizim işköyü de hemen mi?
alıştırmış gülmeye.
Eğer ez benim mi orayı?
Peki masiyat tane dest şok.
Ez benim mi ona?
Ama bırakayım rahatsız az ya. Hani bir nexweşî dolayı dertse neyle ya. Kalp damar tıkanmış.
Kasu! Gel gel gel.
Yoldan geliyorum, yoldayım.
Ya Emrah çabuk, hep evde kalıyorsun, gel.
Hoş geldin, nasılsın baba? Ne alacaksın? Kapımı niye açtınız?
Gel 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 gel.
Geldin, hoş geldin. Ne alacaksın baba?
2 kilo domates ver.
Aa, bunu bu hurma ye, tatlı ye, tatlı konuş da.
Sen salata ver.
Ha, bir tane al ye, nasıl baba?
He dur nasıl?
<laughs> Bu Türkiye gülmek yakışır. Bu korona nedeniyle. Çünkü millete lazımdır yani. Millete ne kadar gülsek o kadar güzel olur. <laughs>
Bizim bakkalcı devamlı şöyle gülüyor.
Bu gülmese
Gülmezse hayat yok.
Hayat yok, bir de gelemiyorlar.
Devamlı böyle gülüyor.
Ben gülüyorum diyor, içim gitsin ona rahat mı? Rahatsız olanlar da geliyor buraya. <laughs> Aynen.
köyde olmadığı zaman ne oluyor?
Kapı kapalıdır, geri gidiyorlar, Kasım niye gelmemiş? <laughs>
Aynen öyle. <laughs>
Geldiğim zaman herkes kaçıyor geliyor yani. Şu anda mesafe bırakıyor, bırakmıyor kimse gelsin bakkala ya, bu korona nedeniyle kimse gelmiyor, korkuyor, o amaçla millet gelmiyor. Yoksa her gün burası doluyor ya, kapının önünde dolu benim.
Tıklım tıklımdı.
<laughs>
O <laughs>
Lazım. <laughs> Gülüyorum geliyorlar baba. <laughs> Bu koronaya karşı gülmek lazım, gülmek.
He.
Gülmek onlar vücuduna girsin. Korona çıksın. <laughs>
her
Bu Türkiye lazım, bu Türkiye gülmek lazım. Köyde ufak bir bakalım var, geçinip gidiyoruz yani. <laughs>
Evet, evet, evet.
Bu şimdi gelmiş, benim için gelmiş buraya. O köyün de hem tanıtır. Vallahi yahu. <laughs> Kura burada kura bari kura. Kura bari burada. Kura bari burada. Kura ne çek, kura ne çek.
Bu da
Güle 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 güle.
Söyle.
Adım Hasret, soyadım Can. Arpalı köyde yaşıyorum.
Aha.
Çok mutluyum. Babam hep gülüyor.
Kaça gidiyorsun? Aha.
8. sınıfa gidiyorum ve bu hayatta çok mutluyum.
Kılamayı bir şey.
Böyle gülen bir babanın çocuğu olmak da güzel değil mi?
Tabii.
Hiç kızıyor mu size?
Hayır.
Hiç kızmaz değil mi?
Hayır.
Kızmaz ne değilse ben alıyorum. Kendisi gidip alabilir.
O güldükçe o da türkü söylüyormuş.
Şu gönlümün yaraları azdı gönül pınarları. Bu nasıl aşk yarasıdır, hiç dinmiyor sancıları.
Cane cane.
Bu nasıl aşk yarasıdır, hiç dinmiyor sancıları.
Vay vay vay.
Neden gülüm, neden, neden aşk olmadı bu cana tek?
Ne? Mustafa ne? Cane cane.
Neden yarim, neden, neden yaram alıp nereye gidem?
Baban aşık olmadı, sen aşık ol.
Başım alıp nereye gidem? Neden gülüm, neden, neden aşk olmadı bu cana tek? Neden yarim, neden, neden yaram alıp nereye gidem? Başım alıp nereye gidem?
Ağzına sağlık.
Her sevenin yarası var, benimkisi neden ağır?
Yo ben direkt ne ki asi.
Ben yarime diyemedim, dedim yardır belki acır. Ben yarime kıyamadım, dedim yardır belki acır.
Cane cane.
Neden gülüm, neden, neden aşk olmadı bu cana tek?
Ya bir ben
Neden yarim, neden, neden başım alıp nereye gidem? Neden gülüm, neden, neden aşk olmadı bu cana tek?
Ya.
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ders çalışırken de baban gülüyor mu?
Kaç?
Rahatsız oluyor musun?
Yok.
Yok rahatsız olmuyorum.
Gülüyorum, o da okuyor baksana. <laughs> Alışmışlar, şaşıramıyorlar.
Ferhatcan.
Ferhatcan, babanla aran nasıl?
İyi.
Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Kankayız.
Güzel.
Ya ne istiyorsa getiriyorum. <laughs>
Evet abi.
Çok mu seviyor sizi?
Evet.
Mutlusunuz.
Evet.
Ne yapıyor baban? Sürekli mi gülüyor?
Evet, her gün gidiyor. Arda.
Ne ya?
Amcam nasıl böyle gülüyor sürekli?
Güler bir adamdır.
Her gün gidiyor.
Sen de
Konuşmuyor, utanıyor, konuşmuyor yani.
Rabia sen nasıl
Rabbi konuş, Rabbi konuş.
Çok.
utanırsın ya? Ayıp ya.
Rabbi konuş. Rabbi ben anaokula gidiyorum. Öbür ben anaokula gidiyorum.
De bir okulun yanına gidiyorum da.
Ne? Söyle söyle.
Hadi. Bir okula gidiyorum Rabia.